Sövmeyin artık. Size sövmeyin demekten dilimde tüy bitti. Yalan mı söylüyorum?
Etmiyorum. Yeminime Kur'an.
The airdrop is coming.
Zekası olsa zaten bu oyuna girmezdi.
Airdrop has been delivered.
İçimden bir ses öleceğini söylüyor.
Bilmiyorum ki. Ben de araba off gidiyor ya.
Ha,
Engaging the enemy.
araç.
Enemy vehicle is nearly done for. Reloading, cover me!
Yürü yürü, iki kişi.
Üç kişi.
Bir kişi de bir kişi daha var.
Canım yok. Geldi. Canım yok. Canım yok. Onun da yok.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return.
Onun da yok.
Get the dog tags.
Hayır, öleceğini biliyor ya. Direkt bitirmeye oynuyor ha.
Reloading.
Mermi geliyor. Mermi bitti mermi.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive.
Nerede ya? Yok yok, adam falan yok.
Görünmüyor.
Burada. Ha, burada burada.
The airdrop is coming.
<laughs> Sonuncuları. Ben size üç kişi var dedim.
Adam saklanıyormuş ya. Sor. Sor.
Changing mag, cover me.
Airdrop has been delivered.
Enemy down. Cover me. Reloading.
Yo, bende normal.
FHJ-18 here.
Hangisinde?
Close in!
Tamam. Kullanamıyorum ki şey, MS'imi düşürmeye çalışıyorum da.
Engaging the enemies!
Çantamı kim çaldı?
Çantam duruyor. Tamam.
Yok. Sırt çantamı. <laughs>
Adamları ne öldürdük lan? Aha.
Canı yok ha aracın.
Changing mag, cover me!
Durdu. Evde evde duvarın dibinde. Dışarıda.
Reloading, cover me!
Burada burada önümde evin içine girdi.
Chip terminal is almost ready.
Pusucu mu?
Ya da yukarı kaçtı bilmiyorum.
Enemy spotted!
Yukarı mı kaçtı?
Ha.
Aşağı nasıl kaçar ya?
Changing mag.
Bu tarafa geldi adam.
The safe zone is collapsing.
Gördüyseniz takip edin. Ah şu konteynerin arkasında, konteynerin arkasında. Burada.
Cover me, reloading.
Konteynerin arkasında.
Adamlara çekiyor olabilir bizi.
Bu yeni gelmiş ya.
Sık.
Hiçbir şey yok ki bunun.
On, on. Diriltmiş lan adamı. Adamı diriltmiş.
Reloading.
Sol tepemizde de var.
The airdrop is coming.
Sofi senin yanında da var.
Drop'u açmışlar.
Tamam.
<laughs> Sıra sende mi?
Peki normal şu an.
Airdrop has been delivered.
Gördüm.
Engaging the enemies.
Çantasını alıyor. Bunu
Enemy changing mag.
Oyuncuymuş lan, vuruyordu az daha beni.
Enemy eliminated.
Az daha vuruyordu beni ha.
bu o zaman diğerlerinden biri. Künyeyi almaya geldi.
Aa oyuncuymuş ha.
Oyuncu oyuncu künyeyi almaya geldi.
Oyuncuymuş bu.
Bunun da şimdi künyesini almaya gelecekler. Demek ki bu diğerlerini diriltmiş. Helikopter. Helikopter. Görmüyorum ki gitti.
Çok uzağız.
Ya bu
Vurun onu, vurun onu. Az az canı var. Ya adamını topladı yine.
ama takip etmen gerekiyor abi.
The airdrop is coming.
Bu niye takip etmiyor ya?
Oyunun salaklığı. Aa, bizim adam yediler.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Harbiden takip etmiyor bak. İyi oldu, gebersin. Kim dedi onu oraya gitsin diye.
Airdrop has been delivered.
Tövbe tövbe. Zaten geliyor, oyuna geç başlıyor. Almayacağım künyeni. Aracı burada bırakmış.
Niye gitti? Adamı basmıştır. Basmıştır adamı.
Gelmişken yükseltmeyi alayım bari. Önümde silah drop'u var.
Enemy at range!
Nerede? İşte bu diriltti bu takım arkadaşlar. Arkandan sıkıyor bak biri. O keskinle mi?
Engaging the enemy.
Ha gördüm.
Aa, oradalar gördüm.
Silah drop'u.
Close in! Reloading, cover me.
Yukarı doğru çıkıyor.
Chip terminal is almost ready.
Vallahi önüne çıkmaya çalıştım ama göremedim. Ay, yukarı doğru çıktı bu. Biz de bir silah drop'u alsaydık iyiydi.
Göremedim ki.
The safe zone is collapsing.
Arkadaşı nasıl alacağız ki?
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
Şuradakini alalım ya.
Heh?
Burada da var. Yanımızda da var. Bunu aldılar zaten. İki kişi ise iki tane vardır içinde. Şurada alanda önümüzde de var.
Airdrop has been delivered.
Bunlar oradan dolanarak alana girmeye çalışacaklar. Ya da girdiler.
Bizim adam öldü.
Ölsün. Ben mi dedim buna ayrı git diye. Şu şeyi de durup
A- ar-
önüme mi?
Geri attı beni ha.
Bak.
Adam dirildi ha.
Görmüyor abi. Görmüyor.
Adam dirildi ha. Sol tarafa işte adam gidiyor. Adamına gidiyor.
2 saat kilitlenmiyor.
Adamına gidiyor. Ha. Şey rıhtıma doğru gittiler.
Gel şey bırakayım sana. Al. Al.
Ne bırak? Hani?
Yine tek bıraktım burada.
Ha, tamam.
Gel bir tane de sana bırakayım Sofi abi. Al.
Down to the last 5 teams.
Aynen bekleyelim.
Bir tık daha ileriye gidebiliriz aslında. Çünkü o tarafa verecek gibi.
Adamlar önümüze.
Enemy at range!
<clears throat> Ama alanı oraya verirse sokmaz onlar bizi.
Bende yok keskin. Sen konuş. Sen konuşturacaksın.
Cover me. Reloading.
Direğe çıkmışlar değil mi işsizler?
The airdrop is coming. Reloading.
Burada duracağım kayada.
Size geliyor.
Airdrop has been delivered.
Neredeler? İşaret koy. İşaret koy.
Aa şunun çatısındalar
Ha, gördüm.
The safe zone is collapsing.
şunu. Üçü de orada.
Gördüm.
Bir bekleyin, şey yapacak şimdi zaten. Alan verecek ama bana kalırsa oraya verecek gibi. Aa burada adam var.
Aha.
Beni görmüş.
Enemy down. Reloading. Cover me.
Helal.
Helal. Beni nasıl gördün sen?
Enemy eliminated.
Çimenlerin içinde yatıyorum ben. Biri daha var burada.
Öldü. Bu adam bana 3 defa öldü.
Öldü.
Ha.
Takım arkadaşı buradadır belki.
Geliyor. Geliyor. Bana doğru geliyor.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Geliyorlar bana doğru.
Çok
Changing mag.
Ay vurdum buna bak ben önümde, tam önümde.
ne
<clears throat> Az vurdum ama. Sağa doğru gitti. Sağdan geliyor. Şöyle. Helal.
Aldım. Aldım onu.
Bir kişi yok. O baygın. Bunun arkadaşları içeride kaldı.
Bomba işlemedi bunlara.
Bunu kaldırmasınlar ama. Bitir onu.
Chip terminal is almost ready.
Helal. İçeride kaldı işte onlar. O tarafta bir yerde ama. Bir kişi daha görmüştüm orada.
Nerede? Sofi?
Geldikleri yönde. Rıhtımın içi. Bak orada.
The safe zone is collapsing.
<laughs> Alana düşecek. Aha. Military koymuş bir de adını ya.
Woohoo! Yes be. 15 kill. <laughs> 15 kill.
15.
<laughs> Tamam. <laughs>